Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Son günlerde peş peşe tatbikatlara imza atan İran'dan yeni bir adım geldi. İran'ın güneydoğusundaki Mekran sahilinde düzenlenen tatbikata, hava indirme, özel kuvvetler ve acil müdahale ekiplerinden oluşan askeri birlikler katıldı. İran'ın on dokuz Ocak'ta başlayan tatbikatı dün de devam etti. Tatbikatın ikinci gününe ait yeni fotoğraflar kamuoyu ile paylaşıldı. Tatbikatta Ordu Genkomutanı Tümgeneral Abdurrahim Musevi, Kara Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Keyumers Haydari ile birlikte diğer üst düzey askeri yetkililer de hazır bulundu. Kara Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Haydari, Umman Denizi kıyısında düzenlenen tatbikatın temel hedefinin kara kuvvetlerine bağlı birliklerin hareket kabiliyeti ve hücum gücünü değerlendirmek olduğunu söyledi. İran, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ile gerginliğin yüksek olduğu son günlerde art arda askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. beş Ocak'ta Simnan eyaletinde yüzlerce insansız hava aracıyla İHA saldırı tatbikatı düzenlenmişti. İran ordusu, on üç Ocak'ta Umman Denizi ve Hint Okyanusu'nu kapsayan geniş bir bölgede donanmaya bağlı savaş gemileri, denizaltılar ve füzelerle manevralar gerçekleştirmişti. Son olarak İran Devrim Muhafızları Ordusu, on beş Ocak'ta ülkenin orta bölgesindeki Kevir Çölü'nde füze ve İHA'larla geniş çaplı tatbikat yapmıştı. Tatbikatta uzun menzilli balistik füzeler test edilmişti. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.